Gece yarısıydı. Şehrin sokakları bomboştu. Yalnızca Taksim'in farları yolu aydınlatıyordu. Radyoda eski bir şarkı çalıyordu ama notaları tuhaf bir şekilde bozulmuş gibiydi. Köhne bir sokakta siyah paltolu bir kadın yolcu gördüm. Kapıyı açtı, sessizce bindi. "Merkeze götürür müsünüz?" dedi. Otoa. Doho bo. Aracın içi bir anda soğudu. Nefesim buharla kaplandı. Aynadaki yansımasına baktım ve gözlerinin olmadığını fark ettim. Kadın yön tarifi vermedi. Sadece sessizce oturuyordu. Sokaklar birden değişmeye başladı. Daha önce hiç gitmediğim, haritada olmayan dar geçitlerden geçiyorduk. Fısıldadı. "Bu gece ödeyeceksin tüm hatalarını." Aracın radyosundan kesik kesik bir fısıltı geliyordu. "Geri dön, geri dön." Kalbim delice çarpıyor. Frenlere basıyordum. Ama araba kendi kendine hareket ediyordu. Panik içinde olduğumu hatırlıyorum ama bir çıkış yolu yoktu. Sonunda eski ve terk edilmiş bir binanın önüne geldik. Kadın birden buhar gibi dağıldı. Aracın direksiyonu elimden çıktı ama bir şekilde içerideydim. Saatler geçmiş gibiydi ama kilometre sayacı gece yarısında donmuştu. O günden sonra o kadın ve o geceyi hatırlamak mümkün olmadı. Ama her gece radyom kendi kendine açılıyor ve aynı eski şarkıyı çalıyor. Ve bazen o buz gibi fısıltıyı duyuyorum. "Geri dön." O geceden sonra gece vardiyalarından hiç keyif alamadım. Her taksi sürüşümde o sokakları, o siyah paltolu kadını hatırlıyordum. Bazen boş bir köşe kavşakta gözleri olmayan bir silüet görür gibi oluyordum. Bir gece normal bir yolcu gibi görünen yaşlı bir adam bindi. Yavaşça oturdu ve bana bakmadan fısıldadı. "O geceyi hatırlıyor musun?" Kalbim bir anlığına duracak gibi oldu. "Hayır," dedim, sesi titrek. Adam gülümsedi ama dudaklarından hiç ses çıkmadı. Aracın içinde aniden bir soğuk dalgası yayıldı ve radyodan kesik kesik o eski şarkı çalmaya başladı. Arabanın önünde haritada olmayan sokaklar belirdi. Her dönüşte başka bir yabancı binanın silüeti göz kırpıyordu.
Bu gece ödeyeceksin." Fısıltısı tekrar kulaklarımda çınladı. Frenlere bastım ama araba sanki kendi isteğiyle hareket ediyordu. O andan sonra şehirde dolaşmak bile korkunç bir kabusa dönüştü. Yolcular değişti, yüzler kayboldu ve sesler çoğaldı. Bazen tek başıma olduğumu sanırken aynadan bana bakmayan gözlerle birileri izliyordu. Ve hala her gece Taksim'de yalnız olsam bile radyom kendi kendine açılıyor ve o lanetli şarkı çalmaya başlıyor. Bazen direksiyon başında nefes nefese kalırken duyuyorum. Geri dön, geri dön. Bir gece tamamen yalnız olduğumu düşündüğüm bir vardiyada yine aynı sokaklara saptım. Aracın içi bir anda buz gibi oldu ve aynadan o gözleri olmayan silüet bana baktı. Bu kez kaçacak gücüm yoktu. Frenler çalışmıyor, direksiyon elimde değilmiş gibi hissediyordum. Radyodan yine o eski şarkı çalmaya başladı. Ama bu sefer şarkının arasında kesik kesik fısıltılar vardı. Seni izliyoruz, hiçbir yere kaçamazsın. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Araba haritada olmayan terk edilmiş bir sokağa saptı. Sokak boyunca eski, yıkık binaların arasında ilerlerken aniden aracın içi karardı ve her şey sessizleşti. Sanki dünya durmuştu. Sadece benim nefesim duyuluyordu. O anda bir gerçeği fark ettim. Bu lanetli gece vardiyası bir kere başladığında asla bitmiyordu. Ne kadar kaçarsam kaçayım, her gece aynı sokaklar, aynı yolcular ve aynı fısıltılar beni buluyordu. Ve hala bazen taksiyi park edip kapıları kilitlediğimde bile radyom kendi kendine açılıyor. O eski bozuk şarkıyı çalıyor ve ben her defasında buz gibi bir ses duyuyorum. Geri dön, geri dön. O günden sonra bir daha asla yalnız gece vardiyası yapmadım. Ama bazen uzaktan bir araba geçerken farlarının bana baktığını ve o lanetli kadının gülümseyip kaybolduğunu hissediyorum. O geceden sonra taksiyle hiçbir sokaktan geçmek istemedim. Ama her vardiyada şehir beni çağırıyordu. Farlar, karanlık sokaklar, boş kavşaklar. Her biri bana o kadını ve fısıltıları hatırlatıyordu. Bir gece tamamen bitkin halde aracı durdurduğumda aynada kendi yansıma yerine o kadının silüetini gördüm. Gözleri yoktu ama bana bakıyordu. Kalbim dondu, ellerim titredi. O an anladım. Bu lanetli vardiya bir kez seni seçti mi asla bırakmıyor. Artık her gece farlarımı açmadan sokaklara çıkmaktan korkuyorum. Radyom kendi kendine açılıyor ve o bozuk şarkıyı çalıyor.
Ve buz gibi bir ses kulaklarımda yankılanıyor. Geri dön, geri dön. O günden sonra hiçbir yolcuya bakamaz oldum. Çünkü artık biliyorum ki o kadın sadece bir yolcu değil. O bu lanetin kendisi. Ve ben bir taksici olarak her gece onun oyuncağıyım. O geceden sonra vardiyalarımı hiç eskisi gibi yaşayamadım. Şehir bana daha önce hiç fark etmediğim bir yüzünü göstermeye başlamıştı. Sokak lambaları titrek, yollar sanki sonsuz bir labirente dönüşüyordu. Araçta tek başıma olduğumu sanırken aynadan bana bakmayan gözlerle birileri izliyordu. Bir gece şehrin en tenha köşelerinden birinde, normalde hiç gitmeyeceğim bir sokakta eski bir bina gördüm. Pencereler kararmış, kapısı yarı açık, içinde sessizlik vardı. Kadın bir anda yanımda belirdi. "Burası senin hatalarını ödeyeceğin yer," dedi. Sesi aracın içindeki radyodan yükselen o eski şarkıyla birleşince kulaklarımda uğultu yarattı. Aracın direksiyonu elimden kaydı ve kendiliğinden hareket etmeye başladı. Sokaklar haritada olmayan geçitlerle beni sarıyordu. Her dönüşte yeni bir bina, yeni bir gölge. Sanki şehir bana ait değilmiş gibi hareket ediyordu. Frenler çalışmıyor, ne kadar basarsam basayım hız artıyordu. O an fark ettim ki bu kadın ve bu lanet sadece bir yolcu değil, şehirle, zamanla ve geceyle birleşmiş bir varlıktı. Gözleri olmayan silüetiyle bana bakıyor, her hatamı hatırlatıyor ve geri dönmemi istiyordu. Saatler geçmiş gibi görünüyordu ama kilometre sayacı donmuştu. Bir türlü bu kabustan kurtulamıyordum. Her ses, her gölge birer fısıltıya dönüşüyordu. Geri dön, geri dön, burası senin ödemen gereken yer. O günden sonra vardiyalarımda hiçbir yolcuya güvenemedim. Normal görünen insanlar bazen kadının farklı yüzleri olarak ortaya çıkıyordu. Bir taksiye bindiğinizde siz düşünmeden onun hikayesinin bir parçası oluyordunuz. Şehir artık bir oyun alanıydı ve ben bu oyunun içinde sıkışmıştım. Ve hala. Her gece radyom kendi kendine açılıyor. O eski, bozuk şarkıyı çalıyor. Her farım bir silüeti aydınlatıyor. Her kavşak bir hatayı hatırlatıyor. Ve buz gibi fısıltılar kulaklarımda yankılanıyor. Geri dön, geri dön.
Artık her gece vardiyasında taksimi sürdüğümde biliyorum ki o kadın sadece bir yolcu değil, şehrin kendisi. Ve ben artık onun esiri olmuş bir taksiciyim. Bu kabustan asla kurtulamayacağım. Ve ben artık onun esiri olmuş bir taksiciyim. Bu kabustan asla kurtulamayacağım. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla korku hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Her gece sizi bekleyen yeni kabuslar için bildirimleri açmayı ihmal etmeyin.